Avustralya 1950'lerde hangi nedenlerden dolayı Avrupa'dan işçi talep etti? 1950'lerde Avustralya, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ekonomik büyümeyi desteklemek ve nüfusunu artırmak amacıyla Avrupa'dan işçi talep etti. Savaş sonrası dönemde ülke sanayi ve altyapı projelerini genişletmek istiyordu. Ancak yerel iş gücü bunun için yetersizdi. Bu nedenle Avustralya hükümeti nüfusu artır ya da yok ol politikası çerçevesinde başta İngiltere olmak üzere İtalya, Yunanistan, Hollanda, Almanya ve daha sonra Türkiye gibi ülkelerden işçi göçünü teşvik etti. Göçmenlere iş, barınma ve vatandaşlık imkanları sundu. Aynı zamanda Avrupa'daki savaş yorgunu toplumlar için Avustralya barış, güvenlik ve refah anlamına geliyordu. Bu karşılıklı ihtiyaç göçün artmasına ve Avustralya'nın çok kültürlü yapısının temellerinin atılmasına neden oldu. Beyaz Avustralya politikası nedir ve hangi yıllar arasında yürürlükte kalmıştır? Beyaz Avustralya politikası, Avustralya'nın göçmen kabulünü ırksal temellere göre sınırlayan bir politikadır. Bu politikaya göre Avustralya, Avrupa dışındaki ülkelerden göçmenlerin ülkeye girişini engellemiştir. Bu politika 1901 yılında Avustralya'nın federasyonlaşmasından hemen sonra resmileşmiştir. Politikanın temel amacı Avustralya'yı Avrupa ağırlıklı, özellikle Britanya kökenli bir nüfusa sahip homojen bir toplum olarak şekillendirmekti. Göçmenlere yönelik dil sınavları gibi uygulamalarla Avustralya dışından gelen farklı ırklardan bireylerin kabulü sistematik olarak engellenmiştir. Bu politika zaman içinde kademeli olarak yumuşatılmış ve nihayetinde 1973 yılında tamamen kaldırılmıştır. Bu politikanın yerini çok kültürlülüğü teşvik eden yeni göç politikaları almıştır. Beyaz Avustralya politikası ne zaman ve neden tamamen kaldırıldı? Beyaz Avustralya politikası resmi olarak 1973 yılında tamamen kaldırıldı. Bu sürecin arkasında hem iç dinamikler hem de uluslararası baskılar önemli rol oynamıştır. 1960'lı yıllardan itibaren Avustralya toplumunda ırkçılığa karşı duyarlılık artmaya başlamıştır. Aynı zamanda Avustralya, Asya Pasifik bölgesindeki komşularıyla ekonomik ve diplomatik ilişkilerini geliştirmek istemiştir. Bu nedenle ırk temelli göç politikası artık hem etik hem de stratejik açıdan sürdürülemez hale gelmiştir. 1972'de iktidara gelen İşçi Partisi hükümeti çok kültürlülüğü savunarak bu politikaya son noktayı koymuştur. 1973'te alınan kararla göçmen alımında ırk, milliyet veya kültürel köken gibi unsurlar tamamen göz ardı edilerek de herkes için eşit başvuru hakkı tanınmıştır. Bu dönüşüm Avustralya Devleti göçmenlerin topluma uyum sağlamaları için hangi destekleri sunmuştur?
Avustralya devleti göçmenlerin topluma uyumlarını kolaylaştırmak için birçok destek programı sunmuştur. En önemlilerinden biri göçmenlerin İngilizce öğrenmeleri için verilen Yetişkin Göçmen İngilizce programıdır. Bunun yanı sıra yeni gelen göçmenler için barınma, ulaşım ve günlük yaşamla ilgili rehberlik hizmetleri de sağlanmıştır. Göçmenlerin iş gücüne katılımını artırmak amacıyla göçmenlere mesleki eğitim ve iş bulma danışmanlığı gibi destekler de sunulmuştur. Kültürel uyumu teşvik etmek için çok kültürlü etkinlikler ve topluluk projeleri düzenlenmiştir. Bu sayede göçmenlerin yerel halkla bağ kurmaları hedeflenmiştir. Göçmenlere göç sürecinin duygusal zorluklarıyla başa çıkabilmeleri için psikolojik danışmanlık da verilmiştir. Tüm bu destekler göçmenlerin Avustralya toplumuna daha sağlıklı ve kalıcı şekilde entegre olmalarını sağlamıştır. Avustralya devleti göçmenlerin haklarını nasıl koruma altına almıştır? Avustralya devleti göçmenlerin haklarını korumak için hem anayasal düzenlemeler hem de uygulamalı politikalar geliştirmiştir. Öncelikle tüm göçmenler Avustralya Anayasası ve İnsan Hakları Bildirgesi kapsamında temel insan haklarına sahiptir. Irk, din, dil ve etnik kökene dayalı ayrımcılığı önlemek amacıyla Irk Ayrımcılığı Yasası ve İnsan Hakları ve Eşitlik Komisyonu Yasası yürürlüğe girmiştir. Ayrıca göçmenlerin çalışma hakları, barınma, sağlık, eğitim ve sosyal güvenlik gibi temel hizmetlere erişimi güvence altına alınmıştır. İş yerlerinde ayrımcılığı önlemek için sendikalarla işbirliği yapılmış, istismar riskini azaltmak adına çalışma izinleri ve vizeler açık ve denetlenebilir hale getirilmiştir. Avustralya çok kültürlülük politikası çerçevesinde göçmenlerin kendi kimliklerini koruyarak toplum içinde eşit vatandaşlar olarak yaşamalarını desteklemiştir. 1970'li yıllarda Avustralya hükümetinin göçmen kriterleri nelerdi? 1970'li yıllarda Avustralya hükümeti Beyaz Avustralya politikasını sona erdirmeye başlamış ve göçmen alımında daha eşitlikçi bir yaklaşım benimsemiştir. Irk ve etnik köken kriterleri kaldırılarak her milletten göçmen kabul edilmeye başlanmıştır. Göçmenlerin İngilizce bilgisi, eğitim düzeyi ve mesleki becerileri daha fazla önem kazanmıştır. Böylece ülkenin iş gücü ihtiyacını karşılayabilecek nitelikli bireyler tercih edilmiştir. Ayrıca insani sebeplerle savaş ve zulümden kaçan mülteciler için kapılar açılmış. Özellikle Vietnam Savaşı sonrası Asyalı mülteciler kabul edilmiştir. Avustralya bu dönemde göçmenleri çok kültürlü bir toplum olarak kabul etmiş ve sosyal uyumu teşvik eden politikalar geliştirmiştir. Göçmenleri ekonomik katkı sağlayabilecek iş gücü, sağlık ve inşaat gibi alanlara yönlendirmiştir. Bu değişiklikler ülkenin daha kapsayıcı bir göçmen politikası benimsemesine olanak tanımıştır.